Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Sabah dediğime bakmayın yine. Ee, öğlene doğru geliyor işte. Ee, biz uyandık. Kahvaltımı falan yaptım. Ee, bugün sesimden de anlayacağınıza göre biraz daha fitim. Çok şükür Rabbime kızlar. Hey. Ca- <laughs> Sen daha gitmedin mi? Gitmedin mi daha diyorum. Ancak la arabayı neyim kontrol etmiştir anam eğer. He? Can T orada arabanın yanında. Ha iyi iyi. Neyse Can bu arada dışarı çıktı. Ufak tefek bir şeyler var. Onları alıp gelecek. Ee, ben de evi toplayayım biraz. Bu adam beni öldürecek ya. Vallahi bir aşağı iniyor, arabaya binecek, bir yarım saat bir dolanıyor. Bir bakın. Tekerine kontrol edecek. Orayı kontrol edecek. Gitmez bu. Ben bunun huyunu suyunu biliyorum işte. İnsan kendi malını tanımaz mı? Tanır. Öyle işte. <laughs> Komşunun oğlu da orada bak kulübede el sallıyor. Saklambaç oynuyorlar herhalde. Ee, işleri bitireyim. Evet kızlar, e, akşam yemeğine falan da girişmeden böyle tepsileri ilaçlamıştım. Aa dur ilacı göstereyim size. Bekleyin getireyim. Biliyorsunuz o köpüklü ilaç var ya. Aa şu ilaç. Bakın şunu sıkıyorum e, fırın tepsilerine. O gün öyle bırakıyorum. Ertesi gün de yıkıyorum. Bazen de e, çok sert lekeler oluyor ya, hani gitmiyor. Onu da bu e, fırın bıçağıyla yapıyorum. Çizmiyor tepsileri. Böyle mesela kalıyor bazen e, dediğim gibi çok şey olunca gitmiyor. Ben de kendime bununla e, yapıyorum kızlar. Söküyorum yani. Azat nasıl canlanmış. Bir de şu beyaz sünger, e, bu biliyorsunuz böyle lekeleri falan güzel götürüyor ya. Bir de onunla yapıyorum, tamam ha bak. Şöyle kalan e, bir iki lekeleri de bununla yapıyorum. Ne yapayım kız, fırın tepsileri hemen batıyor mübarek. Aynı dakikada hemen yıkarsanız öyle olmuyor ama işte e, bazen aynı dakikada hemen yıkamak fırsatın olmuyor. Diyorum ki sonra yıkayayım, öyle kalıyor. Ben de şöyle arada bir hepsini ilaçlıyorum. Bir yıkıyorum. Heh, tertemiz oldu. Şimdi de durulayım güzelce ne şey edeyim. Fırın kendi kendine temizliyor Allah'tan ki o kendi kendine temizliyor da e, bu tepsiler böyle. Fırını da şimdi çıkaracağım. Hatta bu buradayken bu tepsinin üstüne yıkamadan şey yapayım. Fırın tellerini çıkartayım. Onları da ilaçlayayım. Çünkü fırın tellerini fırından çıkartmanız lazım. Dur. Çıkarayım geleyim.
Ha bak şu tepsimi yıkadıydım bile. E, tertemiz oldu. Öbür baklava tepsim. Dersiniz baklava yapıyorum. Ha bakın telleş olmuş. Şimdi hemen ilaç sıkayım. Bu böyle bir dursun yarına kadar. Teli. Her zaman diyorum yavrum kağıt kullanın altına diyorum. Alıp alıp pizzaları öyle koyuyorlar. Evde kalabalık olunca da hangi birine laf anlatayım? Şöyle bir ilaçlayayım. Güzelce tertemiz yapıyor kızlar bu ilaç. Kırıl mırılı falan da şu arkalarını da yapayım. Yerde ne olacak? Azıcık kendilerini iyi hissettiler mi? Hemen temizlik. İyi baba dur nereye sıçradı kız? Nasıl güzel köpük oluyor. Azat görmesin şimdi gelir bir bir oynayın. Çocuklar böyle şeylere çok meraklılar. Benim size fırını göstereceğim. Şok olacaksınız. Size fırını göstereyim de bir şok olun. Heh, bakın fırının halini görüyor musunuz? Ne kadar kirlenmiş. Heh. Bunu ben neredeyse ayda bir kere yapıyorum. Öyle her dakika kirlendiğinde yapmıyorum. Şöyle bir e, göstereyim dedim. Bunu en son te ne zaman yaptıydım hatırlamıyorum. Şimdi göreceksiniz ve şaşıracaksınız fırın ne kadar temiz olacak. Şimdi bunu sen kendin yapsan sürt sürt kolun kopacak. Ee, eskiden o ilaçla yapıyordum, o köpüklü var ya. Ama o ne yapıyor? Zamanla fırınınızı çürütüyor. Kesinlikle onu fırına kullanmayın. Yani kullanırsan da geceden sık, sabah da kalk hemen sık. Eğer içinde bir gün iki gün unutursan öylece kalır olur ya, insan bazen unutuyor. Ee, aşırı derecede paslanıyor ve fırınınız mahvolur. Şimdi benim fırınımın kendi özelliği var. Bakın şöyle bir e, kaç defa gösterdim ama belki yeni gelenler var bilmiyordur. Bu arada fırın tabii ki kirli ya. Ay ay işte hastalık. Aha şu işaret varsa, dur bu kamera niye öyle yansıdı? Böyle nokta nokta nokta. O işaret ne demek? Fırın kendi kendine temizliyor demek. Benimki bu şekilde çalışıyor. Buraya getiriyorum. Start'a basıyorum. Heh. Ve çalıştı. Bu şimdi bir buçuk saat kendi kendini temizliyor. Bir süre sonra yani az e, aradan zaman geçtikten sonra fırın kendisi kilitlenecek ve bir daha da açılmayacak çok sıcak olduğu için. Heh. Ay dedim onu da göstereyim çünkü merak ediyordunuz. Ee, birkaç defa yazdıydınız abla fırını yaparsan bir daha bize göster diye.
Öyle. Şunu da bir yıkayayım. Ee, valla acayip güzel bir şey. Eğer yeniden fırın mırın almayı düşünüyorsanız kesinlikle mutlaka fırınınız kendi kendini temizlesin. Şimdi diyeceksiniz ki dünya varmış. Vallahi o kadar zamanınız e, size kalacak ki. Tertemiz yapıyor. Şimdi göstereceğim en son bittikten sonra da fırını göstereceğim size nasıl temizlediğini. Sadece e, şeyleri yapmıyor. Hani böyle kenar var ya, o lastik takılı dört köşe. Orayı tam dört dörtlük yapmıyor. Çünkü çok yüksek ısı oraya kadar gelmiyor. Onu da az bir şey süngerle sürttüğünde zaten gidiyor kendisi. Hiç kalmıyor yani e, leke meke. Öyle. Hadi bakalım ben şu havuzun çeşmenin önünü falan da e, temizleyeyim, sileyim. Mutfaktan çıkayım, sonra yemek yapmak için e, mutfağa geliriz. Kızlar e, şu turşumu hatırlarsınız. Yapmıştım ya biberlerden. Şöyle ama acayip güzel olmuş bu turşu, biliyor musunuz? Ben şöyle getireyim de. E, tadı acayip güzel olmuş. Bu arada akşam oluyor neredeyse. Karanlık. Ben şu küçük şişeye boşaltayım da e, buzdolabına indireyim. Ben turşu dışarıda olunca sevmiyorum. E, illa buzdolabında olunca daha çok hoşuma gidiyor. Böyle e, çıtır çıtır oluyor yani, soğuk da oluyor, güzel oluyor. Dışarıya akmasın. E, bunu buraya boşaltayım.
Bunu oynasana. Evet. Niye burada ayakkabılar giymiyor? Burada tişört değil.
Böyle güzelce dursun buranın içinde. Biraz da suyunu koyalım. Şu da dışarıda dursun. Zaten akşam akşam valla dedim şeyi yapayım. Ee, adı ne? Bulgur pilavı yapayım dedim. Biraz şu turşuyu da yanında yeriz. Şunları da şöyle buraya koyayım. Şöylece buzdolabı indirebilirim. Çünkü yoksa şişe çok büyük ve dışarıda kalmasını da istemiyorum dediğim gibi. Şu şekilde buzdolabıma indiririm. Güzel güzel yemeklerin yanında yesinler. Çok acı, bayağı acı ama aşırı derecede <laughs> lezzetli. Şu an var ya şey olmasa kıt kıt ıstırasım geldi turşuyu. Hadi bakalım. Kızlar mutfaktan da biraz buraya geçtim. Çamaşırım vardı. Ee, onları dedim yerlerine asayım da ortadan kalksın. En çok da zaten Azad'ın eşyaları. Hepsini böyle askıya koyuyorum, asıyorum. Öyle fazla bir katlama sistemim yok. Ve Pablo işte yerine. Allah'ım senin derdin yok mu Pablo? Pablo yirmi dört saat bizim yatakta yatıyor. Dedim şunları da hemen yapayım da öyle yemeğimizi yapalım. Hem daha can gelmedi dışarıdan. Bakayım bir dediğim gibi bulgur yaparım ya herhalde. Azat bulgur yapalım mı?
Böyle sebzeli, domatesli, patatesli kumpir. Değil mi? Kumpirli bulgur pilavı yapalım.
Yapma.
Ne yapayım ya?
İ- İçim bulanıyor.
E canın ne istiyor? Ne pişireyim?
Salatalı yumurta.
Tamam, onu da yaparız. <laughs> Can e, aynı online market gibi.
Niye?
<laughs> Sipariş veriyor hemen anında eve geliyor. Kızlar dışarı çıkıp alışveriş yapıyor mu?
Geç mi geliyor?
Yok.
Anlamadım.
Sensin işte online market.
Ha bir tıraş dedim, baktım boş.
Yok, onu demiyorum yani, sipariş veriyoruz hemen anında eşya geliyor, onu diyorum.
Bir baktım berber ikisi de oturuyor.
Ee,
Dedim boş musunuz? Boş. Ben terminim yok.
bu arada saatler olsun.
Tamam egal dedi, gel dedi sana.
<laughs> Yani gülüyorum diyorum, aynı online sipariş gibisin.
Ya aslında berber işi termin saçma. Gideceksin tıraş olacaksın.
Ee, niye termin veriyorlar ki?
Doktor mu sanki bu? Tam doktor anlarım hadi adamın işi olur.
Randevu demek istiyoruz bu arada, termin dediğimiz için bakmayın.
Ya işte ağzımız alışmış.
Evet.
Yendi bu.
Şöyle bir şeyler almış gelmiş, bize ekmek getirmiş taze. Mutfak rolosu getirmiş. Mandarin getir demiştim, onları getirmiş. Şöyle işte bak papyem yoktu. Onları getirmiş iki tane. Şu cipsi seviyorum diye bana bundan almış. Allah'ım ya Rabbim. E, armut getirmiş, kestane getirmiş yine. E, var evde biraz da yine de getirmiş. Bugün yapalım da beraber bakalım. Şunları almış. Bu kuşburnu işte değil mi kızlar? Tazesi. E, ondan sonra çekirdek almış kendine böyle kabak. Bir de bunu bulmuş. Bazı biraz e, şöyle Türk köşesi oluyor. Böyle Türk eşyaları bazen Alman yerlerinde bulabiliyorsunuz. Ve böyle Pommes getirmiş. E, Elfer Avusturya, Avusturya'nın kendi ürünü boya. İki tane de kızartmalık Pommes getirmiş.
Niye kendini?
Şu şeye diyorum, kızarmış Pommes getirmiş.
E patatesin ürünü mü olur abi?
Yo iyi işte getirmişsin, onu söylüyorum. Bu arada turşuları falan da boşalttım. Onun bulaşıkları oraya koydum. Öbürlerini makineye koydum, çalıştırdım.
Şunu yiyeyim bak, bu
Makine çalıştı. Evet, kabak çekin.
kolon kanserini önlüyor.
Kabak çekirdeği çok önemli.
Kabak çekirdeği. Kolon kanserini önlüyormuş sırf.
Onun yağı da güzel.
Çoğu insanda kolon kanseri oluyor, bağırsak kanseri.
He.
O yüzden onu önlüyor. Gerçekten bak.
Heh, öyle işte bakalım. Sen ne yiyeceksin?
Öyle diyorlar.
Ben bulgur pişireceğim de.
Et çıkar mi?
Sen et <laughs> yiyeceksin kesin. Biz bulgur yiyeceğiz valla, Sara da istiyor.
Ondan çok ucuzlamış, yüzde yirmi indirim var ya.
Aa, iyi yaptın, iki tane aldın.
İki tane aldım ne gibi.
Ama bu yoksa parça değil mi Can?
O ne kilosu? otuz altı santim.
Üf ya, tek tek değil, onu hiç sevmiyorum.
Bak.
Zaten bir şey de kârına yapsan çok sevinirim.
Ya sen de çalış biraz, kes, ne olmuş?
<laughs> Çalış biraz, kesin sinirleniyorum, hep yarım yamuk yumuk çek kesiliyor. Valla bir de dükkana gidersin öbüründen al, bunları zor günlere saklarım artık.
Ama zeytinyağı koydum biraz. Şunu.
Neyse. Evet kızlar, ben bulgur yapacaktım. Can da et istemişti. Ee, ama kararı değiştirdik.
Can'ın yaptığı yemekten biz de yiyeceğiz. <laughs> Bu arada zaten evde kimse yok. Sara daha gelmedi. Bir ben, Can, Kadir varız. Üçümüze de o yemek yeter. Azat uyudu.
Uyudu uyudu.
Evet. Ben de şu şey, ha Sara çiğ köfte istedi. Ona ben çiğ köfte azıcık yapayım.
Unutmazsak Hollanda'dan getireyim diyeceğim de kokar buraya kadar.
Neyi?
Çiğ köfte. Orada çok güzel dükkanlar varmış.
Olur. He.
Orada acayip Türk dükkanı varmış biliyor musun? Onu diyorum niye?
Orada acayip çok Türk dükkanları var. Evet, ben biraz kısır bulguru ıslatayım kızlar.
Yani
Neredeydi çiğ köfte için? Bir kısır diyorum, çiğ köfte yapacağım. Az bir şey. Yani makine yoğuracak da. Nerede benim çiğ köftelik bulgurum bitmiş mi yok?
ha
<laughs> Yoksa Sara ağlardı.
ağlar inanırım.
Şöyle göz kararı az bir şey dökeyim, çok az yapacağım.
Bak size karakterlerini söylüyorum. Mesela makyaj yok diye ağlıyor.
<laughs> Küçük kedi.
Bak söylüyorum. Simiş e, makarna yok diye ağlıyordu küçükken.
<laughs>
Kadir burger yok diye ağlıyordu.
Aynen.
Hamburger manyağıydı. Hani ama burger olacak olmazsa yemiyordu. Sara, söyledim mi Sara?
Çiğ köfte.
Yok çiğ köfte diye Sara ekmek yok diye ağlıyordu.
Sara ne?
Yemek yok diye. Hani o sırf genel yemek yani onun için fark etmiyor.
Gene
Azat'ta sadece şey olacak. Böyle çilek, meyve, böyle otantik şeyler.
meyve.
O yemek memek aramıyor. Hepsini yiyor. Sadece tek takıldığı çilek şu anda. Bilmiyorum büyüyünce ne kadar, neye takılır.
Ya hasta bence canı.
Yok yok. Billahi'ye baktım. Şey biliyordum. Adek var.
Kızlar görünüyor mu biraz?
Yok. Yok. Maşallah sende var ya pasaportunda bile yazıyor bir buçuk, bir buçuk metre diye.
Ee, iso... <laughs>
Benimkinde niye yazmıyor?
Ay, Can hiç güleceğim yoktu.
Gerçek bak üçümüzün bak Azad'ın senin bak, arabada gözüm daldı bak hep hiçbirinde santim yazmıyor, seninkinde bir buçuk santim yazıyor.
E ne yapayım ya, bir buçuk metreyim, yalan mı söyledim paşaport?
Bir buçuk metre yazıyor.
Ben de. Benim artık uzama şeyim geçmiş Can.
Ben de uzama şeyim geçmiş.
Sen Türk pasaportu, seninkinde yazmıyor.
Ama gerçi erkeklerde fark etmiyor. Erkek kırk beş elliye kadar uzayabiliyor.
Hiç bilmiyorum o kadarını. Şöyle e, zeytinyağıyla isotumu ıslatayım ki yumuşasın, güzel rengini ve tadını versin.
Olur mu?
E, bu arada buraya tuz, kimyon, e, karabiber, az bir şey vegeta tuz kattım. Varsa çiğ köfte baharatı katın. Benim çiğ köfte baharatım var mıydı Can? Bitmiş miydi acaba? Ben, ben işte bir etimi karıştırayım, bir dama bakayım.
Hiçbir bilgim yok. Benim et mi o pişiriyor?
Köfte baharatından katabiliriz. Şunlar yumuşasın biraz. Ondan sonra içerisine e, salça katacağım iki yemek kaşığı kadar. Zeytinyağı, nar ekşisi karışık yoğuracak. Tarifim var sayfamda. E, çiğ köfte sohbetli tarifler yazarsanız çıkar.
Ha ben de çıkmışımdır aynı. Suratım Yok. Hı?
Ne olmuş?
Sakal biraz kısa ya.
Ha, kısalttın.
Oluyor, rahatlıyor.
Yani temiz oldu.
Aslında komple keseceğim de izine çıktığımda şöyle iki üç hafta. Çünkü gidersem gülerler bana firmada.
<laughs>
İnsan suratı böyle oluyor.
Arada bir yapmak lazımmış yüzün hava alması.
Ama yüzüm böyle şöyle kasılıyor. Onu evdeyken yapacağım ki bir iki günde kararsın, ondan sonra tamam.
İşte. Aynen.
İlk günü iğrenç.
<laughs>
İlk, ilk günü var ya çirkin olur, çirkin oluyor. <laughs> Sakalsız.
İlkin değişik olur.
Çok değil. Yani alışkın olmadığı için yüzüm.
Su kaynadı. Hemen biraz e, üstüne dökelim. Valla bulgur yapacaktım. Sonra çiğ köfte yazınca e, planlar değişti tabii ki de. Şöyle üzerine az bir şey geçecek kadar su koydum. O bir biraz yumuşasın. E, şeyi de yapacağım. Bir tane de limonun suyunu atacağız kızlar. Senin yemeğine el attım da Mustafa Bey. Sen dedim tereyağımız mı bitmiş?
Çok az bir şey tereyağıyla zeytinyağı attım. Yapacak bir şey yok.
Ben bir bakayım.
Margarin vardı da atmadım onu.
Tereyağı.
Neyse o sütü şey yap da yarın tankişlemene gelirken alırım eve bırakırım.
Biraz atabilirsin tereyağı içine. Hadi bakalım bir şey yumuşasın, ondan sonra yine görüşürüz. Aa, görüşmeyelim. Gel gel kamerayı getirsene Can. Şey yapayım, kestaneleri göstereyim hemen. Şey olana kadar, yemek olana kadar hem bunlar da suda kalır. Kızlar bakın kestaneleri şöyle. Beni kamerayı şöyle gösterebilirsin. Şöyle kestaneleri çiziyor.
Hı.
Eğer kestane e, şeyi makineniz varsa onunla yapın.
Yok. Kestaneler.
Şöyle kızlar çizin. Ondan sonra atın bir ten, e, şeye işte. Ama derin bir çizik atın. E, çizik derin olmazsa kestane patlar. E, Tosori de patlar. Bir sürü iş çıkar. Heh. Bunlar da biraz şey oldu. Kaç gündür Can getirdi. Biraz sanki kabukları şey olmuş.
Ama iyi onlar.
Yumuşamış. Acayip lezzetliydi.
Hmm.
Geçen yaptım ya biraz.
Niye lezzetli?
Niye lezzetli?
Bio.
Bunun tadını da Can sevdi.
Onlar açıktı şeyde bio böyle kasanın içinde.
Bakın bir makine. Ha.
Kasadaydı, kiloyla alıyordum.
Makine biraz soğusun da boşaltayım şunları hemen dizim. Ya da bekleyin yemek yiyelim de öyle yapayım.
Duydun mu?
He.
Bio olduğu için güzeldi.
İşte özel bunlar tek tek satılıyor.
Şeyde kasada açıktı.
Aynen. Senin yemeğin yanıyor herhalde.
Ha. Niye altını açtın ki dokuzda?
Ben dokuza ben mi açtım?
Ulan ne yapayım, niye açtın ya?
Kız kız. Hiç hatırlamıyorum açtığımı.
Dokuzda değil.
Şöyle bir sudan geçireyim.
Şimdi bunun üstüne su dolduracağız. Şöyle doldurduk su. Ne yapacağız? Bir yemek kaşığı kadar da tuz katacağım. Ve bu böyle yarım saat, bir saat dursun. Hani e, hemen yiyeceksen yarım saat yeter. Heh. Şöyle bir yemek kaşığı tuz kattık. Şöyle e, tuzlu su da beklesin. Yani çay may yapana kadar, mutfağı toplayana kadar dursun. Ondan sonra da fritöze vereceğiz. Ya fırına sürersiniz ya da e, airfryer var ya, ona sürersiniz. Hangisi varsa, o yoksa fırına sürün. Böyle yapıyorum kızlar kestaneleri. Aa, bakın bulgurum da yumuşamış. Ne ara yumuşadı.
Oldu mu? Et oldu.
Et olduysa o zaman götürüp yiyek ekmeğimizi falan. Turşu da koyalım biraz istiyorsan. Heh. Şöyle bir biraz soğusun bu. Biz yemek yiyene kadar. Ondan sonra güzelce e, yoğuracağım. Gerekirse bir tane domates rendelersiniz içine. Hani onu e, çiğ köfteyi birbirine yapıştırsın diye. Genelde gerekmiyor. Hani salça falan da katıyorum ya. Limon, nar ekşisi, salça, zeytinyağı falan e, sonradan katılacak. Hadi bakalım. Evet kızlar, yemeğimizi yedik çok şükür. Çok da lezzetliydi. Bu arada Can'ın eline de sağlık. Şöyle bir tane de limon sıktım suyunu. Ve isotumu da karıştırıyorum. Şöyle. Tabağı çalkalayalım yazdık. Alt zaten zeytinyağı girecek sonuna doğru da. Şunu çalkalayayım da içinde şey olmasın. Nar ekşisini de katalım. Şöyle göz kararı. Hani çok da doldurmanıza gerek yok. Tabii ki çok seviyorsanız çok katabilirsiniz. Hemen e, salçayı da getiriyorum. Bir yemek kaşığı, işte iki yemek kaşığı sayılır. Şöyle doldurdum. Hani isterseniz bir domates, bir biber katabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şu makineye götürüyoruz. Şuraya gelin. Heh. Şöyle. Dur kız, şunu şöyle kapatayım. Heh. Şimdi bu güzelce bir yoğursun. Eğer baktım ki çok kuru, birbirini tutmamış, az bir damla e, soğuk su damlatabilirsiniz.
İçerisine kuru soğan doğramayı unuttum ama mecbur değilsiniz. Çünkü o e, çiğ köfte baharatında onun aroması var zaten. Yeşil soğan olsaydı onu doğrardım içine de. Bir diş de sarımsak katacağım. Bir diş de sarımsak içerisine. Hadi bakalım güzelce yoğrulsun, sonra göstereceğim. Evet kızlar şöyle yoğuruyor. E, bu aşamada isterseniz bir tane domates rendeleyebilirsiniz. Ya da bir şöyle bir yudum e, soğuk su katabilirsiniz. Ben su tercih ediyorum çünkü domates de katarsam eşki oluyor. Öyle sevmiyoruz tadını. Ha. Şu şekilde iyice bir birbirine yapışsın. Bayağı bir yoğrulsun. Kızlar şöyle sudan çıkartıyorum. Şöyle çizdiğin yer üste gelecek. Fırına da dizerseniz mutlaka çizdiğiniz yer üste gelsin ki. Kız bunu çizmemiş miyim? Ha, çizmişim. Ee, sıcak vurunca açılsın. Şöylece koyalım. Şimdi bir de çay üstüne verek de. Çay içer kız sonra. Can'la Kadir işe gidecek. Biz de kız kıza keyif yapalım. Bildiğin bir film yok mu Simiş, izleyelim. Şu şekilde gidiyor şimdi Kosova'ya. Ayarladım dereceyi. Bir on altı, on yedi, on yedi, on sekiz dakika bir pişsin. Bu tabi fırından biraz yavaş olduğu için on sekiz dakika yaptım. Ondan sonra bakacağız. Arada çiğ köfte de oldu her an. Bir bakayım kıvamına. Oo, tam tam olmuş kızlar. Elim ıslak diye yapıştı. Hı, şöyle. Çok güzel oldu. Bir elimi yıkayayım, kurutayım. Ondan sonra yapalım. Oo, cillop gibi olmuş kızlar. Sen görünmüyor, korkma. <laughs> Yok, korkmana gerek yok, korkma diyor. Bakın muhteşem oldu. Benim az bir şey zeytinyağı şu bardak altına bana biraz döksene, sen elin temiz. Elimi yağ yapıp sıkalım. Eldiven varsa eldivenle yapın, o zaman daha e, şey oluyor. Az bir şey. Ha, yeter. E, eldiven daha şöyle modelli yapıyor, düz. Şimdi elimi biraz yağ yaptım şöyle. Köfteleri böyle alıp yiyeceğim. Vallahi şeyde falan böyle yiyorlar Simiş. Urfa'da neyim böyle koyuyorlar ortaya, marulla yiyorlar. Şöyle muhteşem oldu.
Şöyle elimle biraz form verim vereyim indireyim. Daha ne olsun, yeter işte, çakma çiğ köfte. Gerçek çiğ köfte tabii ki de kıymayı koyacağım da. Böyle has damarsız güzel kırmızı etten de gerek yok. Bu daha çok lezzetli. Bir de bu mesela üç dört gün kalsa bile hiçbir şey olmuyor dolapta. Biz zaten öyle yapıyoruz. Ertesi gün yenilince daha bir lezzetli oluyor. Şimdi bugün biraz büyük büyük yapıyorum, bana ne. <laughs> Şunları bitireyim, ondan sonra görüşelim yine. Hadi bakalım. Ve e, çiğ köftelerimiz de hazır kızlar, gördüğünüz gibi acayip lezzetli ve enfes duruyorlar. Gerçekten çok güzel. Hadi bakalım şeyler de e, pişsin, kestaneler. Ondan sonra Sara da gelir birazdan işten. Kızlar bize bir çay sofrası kursun. Çay içelim. Detaylı tarif dediğim gibi sayfada var. Bakabilirsiniz ama gösterdiğim gibi de zaten yanlış bir şeysi yok. E, çok basit yani, gerçekten çok basit. Her zaman canınız istediğini yapabilirsiniz. Tabii böyle bir makine varsa daha çok basit. <laughs> Şimdi elle yoğurmak biliyorsunuz çok büyük bir sıkıntı. Yani ben kesinlikle elle yoğuramam. Hadi bakalım. Evet kızlar, kestaneler de pişti. Öyle korkmayın, kesinlikle öyle bir tuz tadı falan gelmiyor. Şöyle bir hafif e, sıkın az bir şey. Bakın. Hah. Gördünüz mü nasıl çıkıyor? Şöyle bakın ha. Soyamıyorum ama bakın ha. Hiç kabuk mabuk kalmıyor.
Taze.
Vallahi. Ha, bugün acayip hiç uymuyor diyete Sara.
Ben açlıktan gebereceğim mi?
Bakın şöyle nasıl güzel bak kestaneler nasıl. Az şu sıcak sıcak ye.
Hmm.
Sal ye kız.
Ağzımı keserim.
Vallahi. Çiğ köfte yaptım hazır.
Hı?
Hmm, hadi içeri gidelim kızım. Sara da böyle ayran getirmiş. Çiğ köftenin yanına da ben çay içeceğim. Hadi bakalım, kestaneyi de gösterdim. Dediğim gibi bunların biraz kabukları biraz zaten yumuşamıştı dedim ya birkaç gündür evde. Kabuklar sert oldu mu hani alır almaz yaparsanız daha bir hızlıca soyuluyor. Zaten her zaman videoda gösteriyorum. Ama mutlaka deneyin yani. Hı, bakın. Gördünüz mü? İki dakika dinlensin. Sıcağı gitsin, o zaman daha kolay soyuluyor. Sıcak sıcak soyarsanız biraz eliniz yanar. Böyle üç dört dakika bir sıcaklığı gitsin, ondan sonra soymaya başlayın. Hı. Evet. Ve çay masamız hazır. Sara ayranları çalkalıyor.
Kim içiyor?
Ee, şey bugün kilo alacağım ya Sara.
Ay elim ayağım titriyor. İşte bir canım çekti.
Çok mu acıktın?
Sandım yapmayacağım.
<laughs> Senin yüzünden bulgur pilav yapacaktım. Sen bunu içince.
Ama onu da severiz. İkisini yapsaydım.
E işte Allah Allah, bulgur bulgurla mı yeseydik?
Evet.
Neyse ben çayla içeceğim. Sara da böyle bize krap vanilyalı güzel.
Şeker bulamadım.
Şeker ben istemiyorum zaten.
Anne ayran koyayım sana.
Yo ben çay içeceğim.
Oh my God,
Kefir kefir.
Ay kef, kefirin tadını hiç sevmiyorum Sara.
Can abi ayran içer mi?
Ve ben de bu
Niye?
Kefir.
şekilde videomu burada kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarın hep birlikte kaş yapmaya gideceğiz inşallah. O gün yani yarınki vlogda da görürsünüz zaten. Hadi bakalım, bay bay.